Yokluğunun nedeni alfestrindir canım. Antibiyotikler ve saatler ne kadar dakiktirler, içmezsem olmaz. Yokluğunun tünelinden dört gün dört gece geçtim. Rüyalarımda yanımdaydın, hep seni içtim. Kaç şehir geçtim ama olmuyor. Sigaram da seni istiyor. Annem nerede diyor. Ağlıyorum sesli sesli, hem de çok sesli.
Azı tıka basa dolu pastırma, içe dışa başa kıça kar yağıyor. Ona buna şuna bana laga luga etme, buralara oralara ar yağıyor. Azı tıka basa dolu pastırma, içe dışa başa kıça kar yağıyor. Ona buna şuna bana laga luga etme, buralara oralara ar yağıyor. Bak akşam oldu yine, içime bir kurt düştü. Atsam kendimi bir barlara, içi dolu bardaklara bir içsem bir içsem. Seni görsem bahanemsin zaten, tek bahanemsin. Sığındım yoksul hanemsin, sanki annemsin. Olmazsam ölecek misin?
Pazar pazartesi sabah ertesi son aha. Piyango başıma kondu, bir güvercin kondu. İşe işe boş ver işe çalış malış koştur.
Meyhaneci Memo etrafı çok acayip kesiyor. İkrarı yine aşk kendinden geçiyor. İnsanlar da bu akşam ne biçim içiyor. Hadi sen de iç, sen de iç, piç.
Azı tıka basa dolu pastırma,
içe dışa başa kıça kar yağıyor. Ona buna şuna bana laga luga etme, buralara oralara ar yağıyor. Azı tıka basa dolu pastırma, içe dışa başa kıça kar yağıyor. Ona buna şuna bana laga luga etme, oralara buralara ar yağıyor. Azı tıka basa dolu pastırma, içe dışa başa kıça kar yağıyor. Ona buna şuna bana laga luga etme, buralara oralara ar yağıyor.